Evet, herkese merhaba. İnstagram takip ediyorsanız daha hızlı analiz isteyen arkadaşlar H G V Trade sayfasını Instagram'da aratın. Burada bir video modeli açtım size. Hızlı analiz, jet analiz diye. Burada kriptolar ve forex özellikle bunlarla alakalı video çekimleri koymaya başladım. Gün içerisinde akşamı beklemeden veya herhangi bir saat diliminde burada videoları görebiliyorsunuz. Burayı takip edebilirsiniz. Bir de videonun altında açıklama bölümünü tıkladığınızda orada bir Telegram adresi olacak. Orası da H G V Kripto, H G V Trade Kripto bölümü. Burada da e, analizleri inceleyebilirsiniz. Ücretsiz gruba katılabiliyorsunuz. Linki tıklayıp buradaki analist arkadaşların analizlerini, destek dirençlerini, paylaşımlarını ve işleme girdikleri zaman hangi işlemlerde olduklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tav Havalimanları ve e, üzerine de Türk Telekom hissesini incelemeye alacağız. E, gelen yorumlar ve istekler doğrultusunda bu iki hisseyi bir videoda birleştirmeye karar verdik. İlk önce T A V'dan başlıyorum. Her zamanki gibi H G V Trade lazeri grafiğimizin üzerine atıyoruz. E, lazer bize kırmızı olduğunu, yani trendin güçsüz olduğunu söylüyor. Fakat burada bakın lazer yataya dönmüş arkadaşlar. Ve fiyatta lazerin üstüne atmış. Bu önemli. Buna dikkat çekelim. Fakat lazer hiçbir zaman tek başına kullanmam. Ne yapıyorum hemen? Ghost Fibo uzun vade destek ve direnç bölgelerimi açıyorum. Ee, şimdi burada ilk gördüğüm rakam ana destek on sekiz doksan iki. Ee, ve burada hızlı bir kırılım görüyorum. Yani buraların yüksek barlarla geçilmesi pek e, aslında sağlıklı olmuyor. E, buna da dikkat etmek lazım. Yani bu bölgeler güçlü bölgeler. Genelde buraları hızlı giden barlar daha sonra aynı şekilde aşağı gelme ihtimalleri olabiliyor. Buna dikkat edelim. Ee, bir de orta vadeyi de koyayım ben hemen üzerine. Böyle daha yakın rakamlarla konuşalım.
Şimdi iki ihtimali konuşalım arkadaşlar. Aşağı giderse nelere dikkat, yukarı giderse nerelere dikkat. Şimdi fiyatımız zaten bakın burada neredeyse milimetrik bir kapanış olmuş. Gördüğünüz gibi ara direncimizde on dokuz seksen üçün hemen altında kapanmış. Zaten diyoruz burayı milimetrik almayın, bir bölge olarak alın diye bu bölgede kapanışını gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Şimdi burada benim gördüğüm bir geçiş bölgesi var. Şu an geçiş bölgesinin hemen altında. Ee, şimdi eğer fiyat diyelim ki geçiş bölgesine giremedi. Giremedi. Burada kaldı. Bu sefer on dokuz kırk dokuz bölgesi önemli bir destek bölgesidir. Neden önemli? Çünkü buranın altını kırar, burada fiyat kalıcı olursa arkadaşlar fiyat on sekiz doksan ikilere göz diker. Buna dikkat edin. O yüzden on dokuz kırk dokuz önemli destek diyorum. E diyelim fiyat aşağı gelmedi. Geçiş bölgesinin içinde kaldı. Yani on dokuz seksen üçün üstüne attı. Burada gezindi. Hiçbir sıkıntı yok. Yükseliş için yeterli mi? Değil. Yükseliş için ne olması lazım? Bir kere yirmi on birin üst bölgesine atması, daha sonra da geçiş bölgesini yukarı kırarak burada kalıcı olmasını isterim. Fakat geçiş bölgesinde şöyle bir şey hemen söyleyeyim. Şu şekilde barlarla geçiş bölgesi uzun barlarla geçilirse arkadaşlar bir süre sonra aynı şekilde geçiş bölgesinin içine girme ihtimali mevcut. Buna rastladık, rastlayabiliriz. Dikkatli olun. Sindirerek geçmesi daha sağlıklı olur. Üstüne at-, atarsa ve burada kalıcı olursa da ileride karar bölgesi yirmi bir otuzu konuşmaya başlayabiliriz fiyatlarda. Ee, şimdilik bunun destek ve direnç seviyeleri bu şekilde. Fiyat hareket ettikçe isteğe göre tekrar videomuzu zaten güncelleyeceğiz sizler için. Ee, şimdi ikinci hisseye, istenilen ikinci hisseye geçiyorum. O da Türk Telekom. Hemen lazerimi atıyorum Türk Telekom'a. Burada gördüğüm trend kırmızı zayıf gözüküyor. Fakat yine aynı şekilde yataya dönmüş ve fiyat da arkadaşlar lazerin üstüne atmış. Bu önemli bir, benim için fikir veren bir faktör. Lazeri kaldırdığımda hemen bunları açmadan şurada bir e, gap boşluğu dikkatimizi çekiyor. Bunu notlarımıza alalım.
Ondan sonra da uzun vadeyi açalım. Şimdi benim burada gördüğüm Ghost Fibo ana destek altı yirmi dört önemli arkadaşlar. Önemli bir destek. Karşısına çıkacak önemli direnç de altı altmış sekiz. Tabi ben ne yapıyorum? Hemen orta vadeyi de atıyorum üzerine ki daha yakın rakamlarla konuşabilelim. Şöyle de büyüteyim. Şimdi hemen geçiş bölgemi ben bir işaretleyeyim şurada. Üst band altı elli bir, geçiş bölgesi altı kırk altı, alt band altı kırk bir. Şimdi fiyatımız zaten hemen e, alt bandın hemen üzerinde kapanış yapmış. Neredeyse milimetrik yine. Şimdi burada e, diyelim ki geçiş bölgesine giremedi. İlk önce olumsuz ihtimalden başlayayım. Burada arkadaşlar altı otuz beş çok önemli bir destek bölgesi konumunda. Niye? Aşağı kırar, burada kalıcılık sağlarsa altı yirmi dörde fiyat hareketi gözlemlenmesi mümkün. Bu yüzden altı otuz beşi kırımına, aşağı doğru kırılımına dikkat edin. E diyelim fiyat aşağı gitmedi. Burada geziniyor. Sıkıntı yok ama nötr derim. Yükseliş için yeterli değil derim. Yükseliş olması için altı kırk altının üst bölgesine atması ve altı elli birin üstünde kesinlikle kalıcılık beklerim. altı elli birin üstünde kalıcı olduğu zaman bir yükseliş trendinden bahsedebiliriz. Ta ki ana direnç altı altmış sekiz bölgesine gelene kadar arkadaşlar. Burada da belirteyim, geçiş bölgesini çok uzun barlarla geçilmesini istemiyoruz. İleride çünkü aynı şekilde aynı hızda bölge içine geri dönüşler olabilir. Buna da dikkat edin. Ee, şimdilik bu kadar videomuz. Lütfen yorumla, yorumlara istek ve sorularınızı belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.